İstanbul ilk fethedildiğinde cuma namazı, cuma saati kılınacak. Fatih Sultan Muhammed Han cennet mekan, biliyorsunuz İslam devletlerinde İslam devlet başkanı kıldıracak cumayı. Tam tekbir alacaktı ki abdesti bozuldu. İnsanlık hali olabilir. Padişah düşünüyor, gidip gelsem olmaz. Binlerce insan bekliyor. En ön safta biri ona bir dokundu, bir döndü ki kısa boylu bir zat ona aynen böyle yaptı. Cübbesini gösteriyor. Yani gel cübbemin altında abdest al. Keramet gösteriyor. Padişah diyor ki hemen o cübbenin altına girdim, abdesti aldım, namazı kıldırıyor ama içinden ne diyor biliyor musunuz? Ya bu nasıl Allah dostu ya? Benim abdestsiz olduğumu anladı da cübbesinin altında abdest aldırıyor. Aradan iki sene geçiyor. Fatih Sultan Muhammed Han, İstanbul'un fatihi, manevi fatih olan Akşemseddin Hazretleri hocasına gidiyor. Hocasından ayrılırken diyor ki hocam bana dua edin. Hocası da diyor ki ona evladım Allah sana iman selameti versin. Amin hocam ama daha güzel bir dua edin. Evlat Allah sana iman selameti versin. Amin hocam ama bana daha güzel dua edin deyince Akşemseddin Hazretleri padişahın yakasına yapıştı. Oğul oğul Allah sana iman selameti versin. Sakın bu duayı hafife alma. Bundan iki sene evvel sen Ayasofya'da ilk cumayı kıldıracağın zaman abdestin bozulmuştu da en ön safta bir Allah dostu sana cübbesinin altında abdest aldırmıştı. O Allah dostu var ya, evet, o dün gece yarısı kafir olarak can verdi dedi ona. O dün gece yarısı kafir olarak can verdi. O yüzden istikamet istemek lazım. Hayatımızda yeniden rotamızı gözden geçirmek lazım. Rotasında İslam, hayallerinde Kur'an, idolünde Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın olduğu bir insanın varacağı nokta cennettir Allah'ın inayetiyle. Ama rotasında günahlar, hayallerinde isyanlar, günlerinde nisyanlar, seccadeyle barışık olmayan bir hayat varsa kardeşlerim inanın azap daha ölüm esnasında başlıyor.